Bastı. Bunlar yerini görürse vallahi şeyler de burada.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Allah'ım iyilik sağlık versin arkadaşlar. Arkadaşlar buradan ben pırasa çıkaracağım. Burada pırasa var. Şşş, ayağına çidecek taşmaya bak ana.
Yaklaştırayım mı? Şunu çıkar.
Pırasaları buraya sakladıydık arkadaşlar.
2-3 daha çıkarsan yeter.
Kaç. Yeter mi?
Yeter yeter. Ay bunlar yerini öğrendi vallahi bırakmaz. Şu beyazı da al bak nasıl güzel onu da. Köllemeden şöyle. Kökü yok onun. Pırasa saklama yöntemi ama vallahi bunlar belledi yerini.
Getir. Tut şunları temizlesin. Leyla Sultan pırasa yemeği yapacağımış arkadaşlar. Şu tarafa gel, şu tarafa. Duvarın üstüne bıçağı da getir.
Bıçağı getirdim ben de. Böyle iyi oluyor şeyden.
Bahçeden söktük arkadaşlar bunu. Buraya kömledik. Canımız istedikçe çıkarıyor. Yemek yapıyor, salata yapıyor. Böyle tazecik duruyor toprağın içinde arkadaşlar.
Şöyle bir ayıtlayayım da.
Tavuklarımızı bugün biraz dışarı çıkardım arkadaşlar. Ben bahçede çalışıyorum ya. Köpek möpek gelmesin.
Biraz da hapishane gibi hayvanlar güneş.
Yanımda dursunlar diye.
Güneşte şey demiyordu.
6 tane tavuğumuzla bir horozumuz kaldı arkadaşlar.
Kabukları şişmiş.
Tit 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 tit.
Orayı vallahi bellediler, açarlarsa bir de.
Yok ya. Horozumu gördünüz mü arkadaşlar bak.
Anam nasıl seviyorum ben onu.
Bunu cücükten yetiştirdik kendimiz.
Aynı bir horoz gibi.
Kıt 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 kıt.
<laughs> Ötüyor. Gece nasıl ötüyor?
Daha yeni başladı ötmeye.
Ben duyuyorum şeye kalktım mı namazda sesini.
Yazdan kalan havalar arkadaşlar. Aynı yaz gibi hava. İlkbahar havası gibi. Birinci ayda böyle hava mı olur? Şimdi eskiden olsaydı kardan kıyametten geçilmezdi.
İyi değil ki aslında. Bahar ayvası gibi aynı.
Ay nasıl kar olurdu bu aylarda arkadaşlar. Kızlar, kara kız. Vay vay kara kızlarım gitti vay. Nasıl 22 tane tavuğum vardı arkadaşlar. Kimini köpek kaptı, kimini hastalık geldi.
Hastalıktan herhalde kalır tavuk hiç ölmedi bizim şu ataktan. Pek kaptı yazdık. Anam nasıl yiyici. Çirkin oldu.
Haydi haydi Leyla haydi.
Ellerimiz kalktı.
Şimdi Yıldız nader diyecek. Leyla ablamı sıkıştırma haydi haydi demediği. Niğdeli Yıldız, Leyla ablam pırasa yemeği yapacak. Adanalı hemşerimiz.
Niğdeli Yıldız 15 tatilde herhalde şeye gidecek. O nerede oturuyor ki acaba Adana'da?
Niğde'de oturuyor ya.
Yo yo Adana'ya gidecek ya.
Bilmiyorum.
Osmaniye'de falan mı ki?
Adana'ya gidince yazar sana nerede oturduğunu.
Beraber buluşsak ben de gideceğim ha. Yakınsa.
Buluşursunuz canım, Adana'da kaç dakikalık yol.
Hadi temizlesen ben gidiyorum.
Tamam haydi ben de gideceğim.
Hadi kolay gelsin.
Temizleyeyim, içeri almadan yıkayayım.
Elimde bel küreği var ya. Bir yere kazacak da bize böcük çıkaracak diye arkamdan koşuyorlar bak. Şuna bak. Tüh. Nasıl da koşar bak hele bak hele. Ay. Elimde kürek olduğundan bir yere kazacak zannediyorlar. Arkamdan koşturuyorlar. Arkadaşlar Efo dayımız tezgahı kurdu bura. Şu asmalarımızın altına <clears throat> çardak yaptım. Şöyle. Üstüne de çıta aldım geldim. Çıta döşedim. Şöyle. Gördünüz mü arkadaşlar? Allah kısmet ederse yazın bağlarımız üstüne çıkacak. Burada yeşerecek. Burada üzüm verecek. Şöyle yaptım arkadaşlar. Gördünüz mü? Özkan diyordun ya bu iyi havalarda boş durma, bunları yap diyordun ya, yaptım işte bak. Gördün mü? Özkan. Şöyle güzelce. Burada pırasaya gidiyorlar. Kapatma giri süre. Vallahi samırsağın kavalarını topluyorlar bak. Şöyle yaptım arkadaşlar. Gördünüz mü? Efe dayınızın bugünkü işi de bu.
Arkadaşlar bu böyle çocuk arabası geldim, Senem Zümra'nın içine giriyor yatıyor. Hoşuna gidiyor kedimin. Kaldıramıyor içinden hanımefendiyi. Şuna bak hele keyfine. Öbür kedi de aşağıda bekliyor onu. Kedilerim arkadaşlar. Senem Zümra'nın arabasına oturmuş ne güzel de yatıyor hanımefendi. <laughs> Bak hele Senem Zümra şuna git. <laughs> Yine oturdu mu arabana senin? <laughs> Arabasına oturmuş çocuğumun. <laughs> Ama değil mi kızım? Ama derin de seviyor.
Elini değdir hele.
Diyor. Hadi gel derin. Sizi kedimi göstermek istedim arkadaşlar. Arabanın içinde hoşuna gidiyor. Her gün buna yapıyor.
Her gün oraya.
Bay bay de. Hadi bay bay. Kedimize bay bay. Tamam. Kızdın mı kediye? Arabana bindi diye kızdın mı kızım?
No.
E de. Ha, derin sen de bay bay.
Bu fareyle kuş muydu?
Hadi sen de bay bay. Bay bay. <laughs> Güzel bir video çıkar. Hele şu maymuna bak. Kolay gelsin Efo dayı.
Selamünaleyküm. Sağ olasın.
Ne örüyorsun? Yer elması mı söküyorsun?
Kamyonda tam geçecek zamanı buldu ya.
<laughs>
Vallahi arkadaşlar merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar bu yer elması.
Yakından göstereyim mi?
Yer elmasını bilmeyenler var mı? Bilenler bilir, bilmeyenler de öğrensin bak bu yer elması. Bunları toplayacağım. Toprağa gömecek. Dişi olan canı isteyen çıkarıp çıkarıp yiyecek. Ben yiyemiyorum, dişim yok.
Dişi olan.
He.
<laughs> Dişsizleri yemezler. Maşallah yine gölgede iyi vermiş yazdık hayvan.
Biraz gölge burada.
Yakından göstereyim arkadaşlar.
Yakından göster.
Bakın yer elmasına. Yeri gölge olduğundan biraz küçük olmuş. Şurada da var falan.
Bunlar tohum kalacak küçükler.
Ha. Efo dayı hepsini sökmüş yer elmasını. Şunlar nasıl güzelmiş bak. Allah'ın vergisi küçücük bir şeyden bir sürü şey veriyor. Kurban olduğum Allah'ım.
Allah'ın verdiği dolar taşarmış, kulunun verdiği başa kakılırmış. Ya arkadaşlar.
İyi ya.
Burada dalın altında gölgede güneş görseydi bu daha büyürdü, daha çok verirdi. Güneş görmedi bura. Kayısıların altında.
Tabanında yine kalır herhalde bunu ne?
Milleyeceğim, kalanları yeniden bitirir. Daha çıkar da bundan.
Şuna bak şurada nasıl iyi büyümüş şurada. Maşallah bir kovaya dolduracak neredeyse. Şurada da var Ekrem yeri bak.
Getirin. Nasıl çıkar? Nasıl çıkar?
Dur.
Böyle. Gördünüz mü arkadaşlar bak.
Nasıl büyümüş bak hele gör.
Bak. Hadi güneş gören yer büyümüş böyle.
Şu beyazından da eksik o da iyi olur. Gel.
Bundan yemek de yapıyorlar arkadaşlar da. Biz yapmadık ya. Aynı patates yemeği gibi zeytinyağlı yemek yapıyorlar.
Dur bakayım onun kökünden de çıkacak mı? Ha, ondan da çıktı.
Hey.
Yer elması söküyor babam.
Elmas söküyor. Tamam vereceğim dur.
Video çekiyor.
Dur bak dur şuraya. İnci mi götüreceğim bari? Tamam dur geliyorum artık.
Neyse çıkıyor. Bak hele gidelim. Gölgede olduğuna rağmen yine yiyormuş vallahi hayvan. Maşallah. Şu küçükleri at içinde dursun şurada.
Ne soğuma
He. Şurada. Daha çok.
Geç.
Bir kova doldu arkadaşlar.
Daha tabanında çok çıkıyor.
Sen yüzünden almışsın herhalde bunlara da bana duruyor.
Kokundan çektiğimiz çıkanlar daha tabanından çıkar.
He.
Evet arkadaşlar. Gördünüz mü yer elmasını? Dişi olan gelsin yesin. Ben de ince ince kıyacağım.
Sıcak sert. Sana rendeleyeyim ben.
Rendeleyince kararıyor.
He kararıyor o da yinmiyor.
Şuna bir bak, şuna bir bak. Arkadaşlar. Yer elmasını sevenler.
Bakın.
Severseniz gelin yiyin.
İsmail'im nasıl sever.
Şu ufaklarını da atıyorum şunları. Belledim mi geri seneye geri bitecek arkadaşlar.
Kabuğundan yine bitiyor ki arsız bir hayvan bu. Her zaman bitiyor. Bakın arkadaşlar bir kova doldu. Daha da çok çıkar bunu da yüzünden almış. Tabandanlar duruyor daha.
Evet arkadaşlar. Efo dayınızın yer elması videosu burada bitmiştir. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz videonun tekrarında.